Koji Yakusho'nun 2023 Cannes Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldığı Wim Wenders'ın yönettiği filmin adı hangisidir? A. Parasite. B. The Revenant. C. In the Mood for Love. D. Perfect Days. Ve 10 saniyelik süre başladı. Evet, seyircilerimizin %37'si B. The Revenant demiş. %38'i daha yüksek bir oranla D.
Acaba ben mi?
Perfect Days demiş.
Acaba ben etkilemiş olabilir miyim? Ben düşüncemi sesli bir şekilde aktardım ya.
Evet, çok ince bir
Evet, ya alacağız ya çekileceğiz. Yani buraya gelirken o da yoktu.
süre bitmek üzere.
Tamam, D Perfect Days son kararım. <laughs> İşte ödül aldığını biliyorum ama nerede tam onu emin değilim.
İki jokerimize mal oldu.
Olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Olsun, sağlık olsun. Evet.
En azından düşünmeli yere gelebildim ya.
Barajı açtık.
O çok güzel bir şey benim için.
Evet. Barajı açtık. Bundan sonra ne değişti hayatımızda? Artık süre sınırımız yok.
Evet. 100 bin liramız da garantiye.
Joker. Evet, bu durumda garanti.
Yani çift jokerde cevap.
Çünkü çift cevap joker hakkında kazanmış olduk.
Aynen.
Ve sırada 100 bin lira değerindeki 8. sorumuz var ve soru geliyor.
Hı hı.
Google 2023 raporlarına göre 2023'te Türkiye'de en çok hangi numaralı plakanın nereye ait olduğu arama motorunda aratılmıştır? A. 17, B. 23, C. 50, D. 88.
88 plaka yok ki. Evet. Onu acaba kafadan eleyebilir miyiz yoksa şaşırtmacalı mı? Düşüneceğiz, konuşacağız, <laughs> istişare edeceğiz. Şimdi 17 Çanakkale'nin plakası. 23 Elazığ. 50 Afyonkarahisar mıydı?
50 nerenin?
49 40 50 Karahisar'dan acaba Afyon 50 Kayseri.
Elin şu an neresi olduğunu hatırlayamadım. Ama 88 plaka olmadığına eminim yani.
Şimdi bu ile ait olan, oradan gelen, orada yaşayan, orayla ilgisi olan insanların nüfusu üzerinden gidebilir miyiz?
Şöyle aslında Elazığ
Niye gidelim? Zaten biliyorlar. Niye sorsunlar?
aynen üstadım. Yani nüfuslarına göre de herhalde gitmek çok. Şöyle bir şey olabilir belki. Şimdi malum bazı ilçelerin il yapılma durumları söz konusu. Son birkaç yıldan beri gündemde olan bir şey. Acaba hani 88 neresi olacak gibisinden aratılmış mı olabilir?
Merak edip sormuşlar Google'a. Demişler ki bu numaralı plaka hangi ile ait?
Evet. Bazı standart plakalar var. Onları biliyoruz. Mesela 17, 22, ondan sonra işte 10, 23, 59, 39. Atıyorum Balıkesir trafiğinde 50 numaralı plakalı birisi denk gelse bir böyle mesela güzel klas bir arabayla ben düşünürüm acaba 50 nerenin plakası? Hani nerede böyle zengin adam varmış gibisinden. <laughs> Şu an akıl yürütmeye çalışıyorum da.
17 nerenin dedin?
17 Çanakkale.
Biliyorsun çünkü.
Ya, kökenim Çanakkale çünkü.
Evet, oradan dolayı mutlaka bir ilişkin, bir gitmişliğin, mutlaka bir yani en azından bir bağlantın var ve plaka aklında.
Aha, aynen. Evet. Tabii ki, tabii ki. Tabii zaten Türkiye genelinde yaklaşık 50 tane il gezdim.
23 Elazığ yani.
23 Elazığ, aynen.
Evet, Elazığ.
Ya ben 17 ve 23 olmadığını düşünüyorum açıkçası. Onlar benim hani Çanakkale ile bağlantım olması hasebiyle mi bilmiyorum. Yani bilinen bir plakadır. Çünkü turistik bir bölge Çanakkale biliyorsunuz.
23 bilinen bir plaka mıdır?
Öyle olduğunu düşünüyorum çünkü Elazığlı çok arkadaşımız, tanıdığımız var. Elazığ hani sadece Elazığ olarak düşünmek de şeye gerek yok. Türkiye genelinde, Türkiye'nin birçok yerinde çalışan Elazığlı arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var. Ha, Sivaslılar gibi düştü.
Bizim de bir tarafımız Elazığlı olduğu için böyle düşünüyorum ben mesela ama ne bileyim yani herkese mi böyle geliyor acaba? Her ilin kendisiyle ilişkisini kurduğu plaka mı daha kolay geliyor insanlara?
Aynen ben de onu... Aha.
Ama bu durumda bile insanlar o plakayı niye merak etsinler?
İşte.
Zaten biliyorlar.
Evet. Yani merak etmezler tabii ki. Yok, bilinmesi anlamında ben de söylüyorum zaten. Bilineni araştırılmaz yani. Hani oradan eleyerek gidiyorum tabiri caizse.
50'yi de diğerlerinin bu mantıklı içine koyabiliriz.
50 de turistik bir bölge. Yani Türkiye'de birçok insanın görmek istediği yerlerden birisidir aslına bakarsanız Kapadokya bölgesi.
Niye plakasını merak etsinler?
Etmezler mi? Aa, biz şuraya gitmiştik, şunun plakası <laughs> nedir diye falan araştırmış olamazlar mı acaba?
Hangi şehre gitmek isteyip plakasını merak ettik?
Benim öyle bir merakım olmadı açıkçası.
Benim de olmadı.
Ama herkes biz değil.
Şimdi <laughs> annem bana özellikle bir tembihte bulundu. Oğlum jokerleri eve mi götüreceksin dedi. <laughs> O yüzden emin olamadığım için muhtemelen bu soruda joker kullanacağım da ikisini kullanıp garantileyim mi yoksa ikiye düşürüp sallayayım mı, onun arasında şu an gidip geliyorum. Daha zor bir soruda aslında kullanmak isterdim jokerlerimi ama ben öncelikli olarak şimdi %50'nin üzerine çift cevap oluyor değil mi?
Olur.
Yani zaten hani neticeye gitmek anlamında.
Olur, olur, niye olmasın? Olur. Peş peşe kullanabiliriz.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Peki. Yarı yarıya joker hakkını kullanmaya karar verdi yarışmacımız. İki tane şık eleniyor bu durumda. A 17, D 88.
İşte Çanakkale'li olduğum için ben biliyorum, bildiğim şeyi de aratmam mantığını gidiyorum şu an. Lakin merak cezbedici bir unsur Çanakkale ile alakalı 2023'te. Tamam, ben çift cevabı da kullanıyorum.
Son kararın.
Son kararım.
Evet, çift cevap jokerini kullanmak istedi yarışmacımız. İlk cevabını alalım.
Şimdi ben en başından beri 88 olabilir diye düşündüm. Çünkü hani ters psikoloji, diğerleri bir şekilde bilinebilir şeklinde düşündüm. Lakin ben dediğim gibi aslen kökenim Çanakkale. O yüzden ilk olarak bir Çanakkale demek istiyorum. 17 Çanakkale son kararım. Kullanmayacağım. Ya işte hiç kullanmasam olacaktı ama bilemiyorsunuz yani.
Nerenin plakasıdır diye aranmış.
Tamam.
88.
Tamam ama şu an plaka yok ki.
Kafadan. Tamam işte.
Yok.
Olmadığı için
Ama geleceğe dönük bir şeydi. İşte tam emin olamadım ben de.
mantıklardan bir tanesi de biraz aslında ters mantık değil.
Ters mantık yani. Aynen.
Şöyle, senin söylediğin biraz evvel yola çıktığın mantık da doğru mantıktı. Oradan da yola çıkabilirsek buraya varabilirdik. Niye? Çünkü birçok ilçe il olmayı bekliyor.
İl olacak. Evet, aynen. Birkaç yıldan beri konuşulan bir mevzu bu. Bununla alakalı dediğim gibi.
Oldu mu? Eğer olursa 88 neresi olacak diye.
İşte ama bu hani bu geleceğe yönelik bir nasıl anlatayım size? Henüz olmadığı için o yüzden aranmaz diye de düşündüm. Çıkış noktam doğru söylüyorsunuz. Aynı söylediğiniz gibi.
Olsun, sağlık olsun.
Nasip, nasipten öte yol yoktur.
Sağlık olsun. Evet.
Yani 100 liramız şu an cepte.
Evet, sırada 200 bin lira değerindeki 9.
Aha.
soru var.
Belki bu en bildiğim yerden gelecek, bilemeyiz değil mi?
İnşallah.